La la ya la ya la ya la la la. La ya la ya la ya la ya la la ya la ya la ya la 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 ya la ya.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
But this is not for you. <laughs> Lena gelene kadar takabilirsin.
bu şeydi, Girls' Generation <laughs> iki bin on ikideki klibinde takmış.
<laughs> Atoba Alman
Evet. Oo, çok cute. Evet, gördüğünüz gibi Kore'den sipariş <laughs> verdiğim bir diğer şey çorap.
çocuklar için. Çorap abi çorap.
Hem de pazar çorabı yani.
Neden neden çera, neden verdiğini de söylesene arkadaşlar, burası çok iyi oluyormuş.
<laughs> Literally.
<laughs>
Bir de tam boyu çok iyi. Bir de bunlar gerçekten eskimedi.
Hmm.
Ben aynı şekilde Japonya'dan da almıştım. Çok <laughs> random bir şekilde Japonya'ya ve Kore'ye gidip çorap toplamışım.
<laughs> Tokan o kadar güzelsin ki arkada kelebekler, burada da diğer şey.
<laughs> Böyle nasıl? Sen bir de pat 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 vurursun ya.
<laughs> Ay, ay nerede ya beni? You know me better than anyone gerçekten.
Sonra bana kızarsın çünkü öyle yapmayacaksın.
Şap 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 şap.
<laughs> Ama bununla ilgili çok komik bir anım var. Korelilerin kremleri de şap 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 sürüyorlar ya. Şimdi biz Japonya'da annem ablam ben çok kötü bir hostelde kaldık.
Evet tamam. Evet.
Kötü dedim böyle şey derme çatma minicik bir yer. Bir kadınlar odası var, bir erkekler odası var. Yer yatağında yatıyorsun. Dört yatak sığıyor. Biz üç kişiyiz. Birbirini tanımayan insanların arasında da paravan koyuyor. <laughs> Bu kadar yer yatağında yatılan bir oda. Böyle çiftliğe bakıyor zaten ev falan. Havaalanına yakın bir yerde. Sabah uyandık, hepimiz hazırlanıyoruz. Yandaki kadını da hiç görmedik. O biz yattıktan <laughs> sonra geldi.
Çoktan çoktan şu an kafamda çizdim yani.
Ve Koreliymiş kadın işte. Sonrasında tanıştık.
Biraz önce bastırmıştım şu an.
Şap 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 şap. Böyle yani ama o eliyle krem sürüyor bir de. <laughs> Böyle bir ses geldi.
Ben, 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 ben.
<laughs> Paravanın arkasından.
Bu ne diyorsun?
Ben diyorum ne yapıyor bu?
Merak edip baktın mı paravanın arkasında?
Ha? Koreli olduğunu görünce anladım ne yaptığını.
<laughs> Ne yaptığını? Görmesen de anlıyorum.
<laughs> Çok komikti. Tam bunu çekmeyelim ben.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Birisi beni izlerken heyecanlanıyorum.
Şu an...
Wow. Wow. Bugün ben de güzel çekiyorum ha.
Evet.
Tokam da gerçekten şey.
Gerçekten K-pop starsın.
Şey ya. <laughs> Bu ne? Göz Güneşi'nin bir şarkısı var ya böyle renkli renkli giyindikleri.
Hepsi öyle değil mi? <laughs>
Hayır.
Şuraya güneşe çek de biraz seni çekelim.
Merhaba. İlk Türkiye vlog olmayacak herhalde. Türkiye'den, Kore'den Türkiye'ye gelirken ki bir vlogum da var yani. Türkiye'ye yolculuk şeklinde olan vlogum. Siz çoktan izlemişsinizdir büyük ihtimalle. Ben bu videoyu çekmeye başladığımda. Türkiye'ye geleli de aslında tam bir hafta oluyor. Bugün cuma. Geçen hafta cuma günü geldim. Ama sürekli evde ailemle vakit geçirirken yani hiçbir şekilde vloglamadım. Sadece biraz Sıla'lardayken Sıla'nın siparişlerini, hediyelerini falan verirken onları çektim. Öyle bir Kore günü küçük bir buluşma oldu. Onları da belki buraya eklerim ya da diğerine eklemişimdir. Hiçbir fikrim yok. Şu an rastgele video çekiyorum. Ama bugün kuzenlerim, aslında gerçek kuzenlerim değil, hem akrabamız hem de yakın çocukluk arkadaşı olduğumuz için kuzenlerim olarak <laughs> görüyorum. Her zaman da o şekilde hitap ediyorum. Şimdi ilk defa çık- dışarıya çıkıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Sonra da bir şeyler içmeye gidiyoruz. Ben Antalyalıyım ve bugün gittiğimiz yer Antalya'da Sahil Yaşam Park mı oluyor? Beach Park. Sa- Konyaaltı Sahili diye bir sahilimiz var. Bu Konyaaltı Sahili'nin böyle bir kafeler sokağı, bir restoranlar sokağı şeklinde bir sahil yaşam yolu. Bir söylesenize doğrusu ne? Bilmiyorlar ki.
Doğru doğru.
Doğru, doğru. Sahil, Sahil Yaşam Parkı şeklinde oraya gidiyoruz.
Yaşam Parkı.
Ben gitmeden de vardı hani çok seviyordum, böyle değişmişti ama daha yeni açıldığı için ve Covid'den dolayı tam olarak restoranlar ve kafeler böyle bir yerleşip oturamamıştı. Çok değişmiştir diye düşünüyorum şimdi. Oraya gideceğiz. Yemek yiyip sonra bir şeyler içeceğiz. Öyle bir akşam oluyor. Saat yediyi geçmesine rağmen güneş tepede, hava çok sıcak. Öyle Antalya Türkiye vlogunu da başlatmış olduk. Umarım keyifli vakitler geçirirsiniz siz de. Birazdan tekrar görüşürüz. İşte burası Sahil Yaşam Parkı. Direkt sahilin hemen yanında bir park tarzında bir yer ve dümdüz bir line üzerinde restoranlar, kafeler falan var.
Bir almaya hiç gerek yok.
Birazdan tekrar göstereceğiz sizlere.
Öyle de bir de çok gitmiyor araba. Bizimki hemen ikiye alman.
A little bit sunset. Hafif bir güneş batımını gözlüyor musunuz? Yani bu şekilde sahilin hemen burasında park şeklinde bir alan var. Direkt şu aşağısı da beach. Birazdan belki gösteririm. Ya da daha çok fazla Antalya vlogunda bahsedeceğim şeyler olur. Orada da gösteririm. Hemen buradan geçtiğiniz kısımda da bu şekilde restoranların, kafelerin olduğu bir bölüm var. Ee, Tatil modu. Hi vlog diyeceksin.
Şeyi çok iyi yakalıyorum. Başladı şu an <laughs> galiba.
Başladı mı?
Başladı. Başlamadıysa da bilmiyorum.
Evet, başladı. Herkese selam. Bugün dışarıya çıktık. Vlog çekiyoruz. Ee, anlat.
Hey yani anlatayım ablam.
<laughs> Ablamlar fotoğraf çekmeye gittiler. Instagram'a yüklemek için. Benim öyle dertlerim olmadığı için, Mustafa'nın da pek olmadığı için. Bu şekilde vlog çekiyoruz. Bu arada bu vlog kamerası bayağı güzelmiş ama şuraya bakmamız lazım değil mi?
Aynen aynen.
Oraya bakmamız lazım. Ama oraya daha güzel. Bu şekilde. Bir şeyler anlatmak ister misin?
Çok açım.
<laughs> Yemeklerimizi bekliyoruz. Bu kadar. Teşekkürler bizi dinlediğiniz için.
Nasıl kapanıyor?
Bu güzel kızımız pizza söyledi. Evet. Meksikan pizzası. Bu çocuğumuz beğendili tavuk söyledi. As healthy. Böyle bir Orta Doğu pilavı ile birlikte. Bu kızımız
Ablamın ablamın Asya mutfağından kopamaması peki.
<laughs> bu kızımız tavuk fajita söyledi.
<laughs> Bak.
Aslında benim de favım, favlarımdan biridir. Ama Kore'de çok fazla Meksikan ya böyle hani restoran olduğu için bunları çok fazla yiyorum. Ben en Turkish çökertme kebabı söyledim.
Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아.
Türkiye'de kahve keyfi yanında sodasız olmuyor. Doğal zengin mineralli maden suyu. Aslında olay çok fazla yiyip yiyip <laughs> çok fazla yiyip sindirememekten kaynaklı.
사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand?